Evet. Değerli dostlar, bugün yine uzun bir aradan sonra sizlerle başka bir e, deri tablo ile e, buluştuk. Yaparken video çek çekmedim. E, belki bundan sonra, bu videodan sonra daha önce çektiğim, bunu yaparken çektiğim e, küçük videolardan, on beş yirmi saniyelik videolardan e, atarım belki ama burada yine vaketa deri üzerine, şöyle göstereyim. Vaketa deri üzerine İnna fetehna leke fethan mübine ayeti kerimesini yazdık. Bu tarafıyla bu tarafı ayna usulü ile yazılmış şekilde, yani gördüğünüz şu kısımda şöyle inna fetehna leke fethan mübine yazıyor. Yine onun karşısına da aynı şekilde ayna usulüyle aktarılmış şekilde aynı cümle orada yazıyor. Bunu yaparken hangi boyayı kullandık, hangi rengi kullandık? Koyu lacivert deri boyası kullandık. Derimiz zaten biraz e, hafif, e, daha önceki yaptığım kösele derilere göre biraz daha açık renkte bir deri. Onun için eğer deriniz açık renkte ise koyu renkte bordo gibi, mavi gibi, siyah gibi, kahverengi gibi renkleri e, seçebilirsiniz. Onun üzerine e, bu şekilde e, işte ayeti kerime, hadisi şerif, e, hatta resim e, yapabilirsiniz. E, bu tablomuzu Uşak'ta e, resmi bir e, kurum amirine yaptık inşallah. E, makam odasına asacak. E, güzel oldu. Bir iki ufak tefek e, pürüz kaldı. Onları da hallettikten sonra çerçeveye gidecek inşallah. Daha sonra da yerine teslim edilecek. Bu video ile ilgili, e, bu e, derinin, bu tablonun yapılışıyla ilgili bundan sonra işte bir iki üç tane on on iki saniyelik e, videolarda atacağım. Ondan sonra elimde daha dört, beş, altı tane daha yapılması gereken şey var.
Yine böyle yapılması gereken e, tablolar var. Yerine teslim edilmesi gereken. Onları yine inşallah yaparken yine e, video atarım. E, arkadaşlara, dostlara duyurursanız geleneksel sanatlarla ilgili işte bir abimiz var, bir hocamız var e, derseniz, e, takibe gelinir, gelirseniz e, sevinirim. İnşallah bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle uzaktan da göstereyim şöyle. Bakınız. Şöyle. Şöyle yakın. Şöyle. Daha kurumadı boyası. Sağ tarafın boyası biraz yaş. İnşallah daha sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.